Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak sizlerle yatak odasında bulundurmanız gereken bitkiler ve bunların faydalarından bahsedeceğiz. Paşa kılıcı yani yılan bitkisi gece boyunca oksijen yayar ve havayı temizler. Lavanta kokusu insanı rahatlatır, uykusuzluğa, uyku apnesi problemine ve strese iyi gelir. Aloe vera havadaki kimyasalları yok eder ve havayı arındırır. Yasemin kokusu son derece rahatlatıcıdır ve kaygıyı azaltıcı etki yapar. Yelken çiçeği havayı temizler, oksijen üretir ve havayı nemlendirir. Potos sarmaşığı göz kanlanmasına, göz yanmasına, tansiyona iyi gelir ve havayı temizler. Kedi otu çiçeği uykuya dalmayı kolaylaştırır ve insandaki bedeni ve ruhi huzursuzluğu giderir. Evet sevgili canlar, sağlıklı yaşam e, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık ve yaşam, e, sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.